Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu sözler veriyor, takip ediyorsunuz. Söz, söz, söz diyor. Şimdi İstanbul'da 4 yıldır belediye onlarda, İzmir'de belediye onlarda, Mersin'de belediye onlarda, Adana'da belediye onlarda, bilmem şu kadar kentsel dönüşüm yapacağız. Daha aldıkları bir mesafe yok. Sıfır neredeyse. Millete söz veriyorlar, kentleri dönüştüreceğiz, depreme dayanıklı konutlar yok. Tek bir işçi dahi çıkarılmayacak, namus sözü veriyorum diyor. Çıkarmadıkları işçi kalmadı. Binlerce işçiyi sadece İstanbul Belediyesi çıkardı. Ne Sayın Kılıçdaroğlu'nu buldular ne de tutmak için yakasına yapışabildiler. Şimdi söz veriyor. Ben buradan Hilvan'dan söylüyorum. Sayın Kılıçdaroğlu'na ve etrafında olanlara, ona gönül verenlere de söylüyorum. Bana Kılıçdaroğlu'nun size ve bu millete söz verip de tuttuğu şöyle üç tane söz yazın. Üç üç. Fazla değil. Bol bol söz veriyor. Söz veren konusunda lider Allah var. Ne istiyorsanız veriyor. Gökten yıldızları isteyin. Yahu benim takatim yetmez, olur mu olmaz mı demez. Onu da vermeye neredeyse bakarız demeye hazır amade durumda.